Adı bilinmeyen nice yiğit bu topraklara kanını döktü. Asıl mesele bundan sonra kimin ayakta kalacağı? Bizans mı? Yoksa Türk'ün şanlı devleti mi?
Bu imzasız mektubu bize kim gönderdi?
Orhan'ın Holofira ile olan geçmişinden rahatsız olan acılı bir kadın.
Gündüz
Elçim Hatun'u göreceğiz. Onu iftiraya kurban ettirmeyiz.
Civara yerleştirdiği obalarını bulup hepsini kılıçtan geçireceğim.
Demek önüme düşüp benim yoluma rehber oldun Gökbörü. Gayrı fetih de zafer de bize yar olmuştur.
İyi günler arkadaşlar, yeni bir Kuruluş Osman kısa analiz videosuna hoş geldiniz. Kuruluş Osman yüz altmış üçüncü bölüm fragmanı nihayet yayınlandı. Osman Bey ve Konstantin düellosunda kazanan tarafın her zaman olduğu gibi Osman Bey olduğunu görüyoruz. Bursa'ya çekilen Konstantin, Osman Bey'in Bursa etrafına yerleştirdiği Yörük obalarına baskın verip herkesi kılıçtan geçirmek için kimsenin uğramadığı bir yerde karargah kurup Osman Bey'in kolunu kanadını kırmak istiyor. Fakat Osman Bey gezinirken karşısına bir gökbörü çıkıp Osman Bey'i peşine takacak. Gökbörü Osman Bey'i Konstantin'in karargah kurduğu yere getirecek. Bunun üzerine Konstantin'in karargahının yerini öğrenen Osman Bey, Konstantin'in saldırıya geçmesine izin vermeden Yörük Oba Alpleriyle ve kendi Alpleriyle Konstantin'in karargahına baskın yapıp Bizanslıları kılıçtan geçirip tüm savaş malzemelerine el koyacak. İyice güçsüzleşen Konstantin'e bir mektup gelecek. Mektupta kendini sanki Elçim Hatun'un yerine koyup mektubu yazmış gibi yapan aslında Mehmet Bey'dir. Holofira'nın bir casus olduğunu anlatan bu mektubu Mehmet Bey gönderdiği halde olur da açığa çıkarsa diye mektubu Elçim Hatun'un ağzından gibi yazacak ve Elçin Hatun iftiraya uğrayacak ve böylece bugünkü analiz videomuz bitti arkadaşlar.